Merhaba arkadaşlar, Sözel Kafası kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Evet, Şubat ayına girdik arkadaşlar biliyorsunuz ve Şubat ayında nasıl bir çalışma programım olmalı, neler yapmalıyım, bununla ilgili bir video çekmiştim arkadaşım. Bunu izlemediysen yukarıya linkini bırakacağım arkadaşlar, ya buraya ya buraya. Onu izlemeni tavsiye ediyorum ve bu tabii ki de bu videoyu izledikten sonra dostum. Kanalıma abone değilsen de abone olup beğenilerini bekliyorum dostum. Evet, artık AYT'ye ne yaptık? Başladık. Hatta AYT'li genel denemelere başladık arkadaşlar. Evet, biliyoruz ki AYT'li deneme bulmak çok zor. Özellikle bu süreçte ekonomik olarak çok çok sıkıntıyız arkadaşlar. Çünkü kitaplar çok pahalı. Aldığımız kitaplar aşırı pahalı olduğu için de alacağımız kitapların kaliteli olması bizim için önemli arkadaşlar. Ben de sözelci arkadaşlarımla bir konuşma halinde yaptım. Kendi çözdüğüm kitapları tekrardan inceledim ve dedim ki evet, 12 tane sizlere arkadaşlar genel deneme önerisi yapacağım. Bunların içerisinde ufak ufak da detayları vereceğim arkadaşlar. Evet, ilk yayınımız yargı yayınları arkadaşlar. İçerisinde 3 adet deneme bulunmakta. Hatta arkadaşlar bu denemeleri daha iyi bulabilmeniz için de buraya resimleri koyacağım arkadaşlar. Evet, yargı yayınları demiştik. 3 adet içerisinde deneme var. Ben bunu kendi yılımda çözdüm arkadaşlar. Bu birazcık başlangıç seviyesi olarak size söyleyebilirim. Başlangıç seviyesinde sizleri çok fazla zorlamayacak ve basit düzeyde denemeler olacaktır arkadaşlar. Burada biraz daha üst düzey bilgilerinizi kontrol edeceğiniz bir deneme olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Benim en çok sevdiğim, en çok benim netimi arttıran ve ÖSYM'ye en yakın deneme olarak gördüğüm Bilgi Sarmal üçlü depar deneme arkadaşlar. Bu deneme ÖSYM içerisindeki sorularını bulunduruyor ve gerçekten çok kaliteli bir deneme olduğunu söyleyebilirim. Ortalama ÖSYM düzeyinde bir deneme olduğunu söyleyebilirim. Bunu biraz da ilerleyen zamanlarda alırsanız veyahut da konuları gerçekten bitirdiniz ve deneme çözüyorsunuz sık sık, bu denemeyi mutlaka mutlaka öneririm arkadaşlar. Üçüncü olarak Paraf Yayınları genel deneme arkadaşlar. Paraf Yayınları'nın genel denemesi içerisinde 3 tane bulunduğunu söylemiştim ve bu birazcık da arkadaşlar orta seviye diyebilirim. Üst düzey sorular var mı içerisinde? Var ama genelde orta seviye bir deneme olduğunu söylemekte yarar var arkadaşlar. Evet, deneme çözmede çok fazla kaynak görmek biliyorsunuz ki çok önemli arkadaşlar. Bu yüzden Şampiyonlar Karması benim sizlere önerebileceğim bir öteki kaynak arkadaşlar. Çünkü Şampiyonlar Karması'nın içerisinde 5 adet farklı denemeler mevcut arkadaşlar. İçerisinde bilmediğiniz yayınlar da var. Bilmediğimiz yayınların bizleri zorlaması. Arkadaşlar derece oynuyorsak da çok da fazla zorlanmamızda ne var? Yarar var arkadaşlar. O yüzden Şampiyonlar Karması'nı almak çok önemli. Çünkü farklı yayınlardan, farklı kaynaklardan farklı farklı sorular görmek çok önemli arkadaşlar. Ve içerisinde 5 adet farklı yayınların bulunması da bizleri aslında ne yapıyor? Çok iyi bir şekilde sınava hazırlıyor. Evet arkadaşlar, bir diğeri limit yayınları arkadaşlar. Limit yayınların zorlayıcı bir deneme olduğunu söylemeliyim arkadaşlar. Limit yayınları zorlayıcı deneme ve içerisinde 5 adet deneme bulunmakta arkadaşlar. Limit Yayınları biliyorsunuz ki edebiyatında olsun, işte ne bileyim coğrafyasında olsun, AYT tarafında, soru bankası tarafında çok fazla önerdiğim bir yayın. Limit Yayınları arkadaşlar ÖSYM tarzında, ÖSYM'yi bilebilen, hani ÖSYM'den soru yakalayabilen bir yayın olduğunda hepimiz biliyoruz. Limit Yayınları da burada AYT genel deneme açısından bizlere faydalı olacaktır arkadaşlar. Bir diğeri Yanıt Yayınları arkadaşlar. Yanıt Yayınları altılı deneme seti arkadaşlar bu. Zorlayıcı ve ÖSYM'ye arkadaşlar yakın diyebilirim yanıt yayınlarına. Hani ÖSYM'de böyle zorlayıcı sorular çıkıyor, işte eleyici sorular çıkıyor ya. Yanıt yayınları orada birazcık bizim işimizi görüyor aslında. O yüzden hem zorlayıcı hem de bir tık da ÖSYM'ye yakın olduğunu söylemeliyim. Evet, demiştik daha öncesinde şampiyonlar karmasını söylemiştik arkadaşlar. Çok fazla kaynak çözmek önemli demiştik. Çok farklı farklı kaynaklar çözmek önemli. Krallar Karması da bu yönden bizim için arkadaşlar önemli. Çünkü 7 adet farklı deneme içerisinde var. 7 adet farklı deneme ve bu da orta düzey ve orta düzeyin bir tık üstü olarak karşımıza çıkmakta bu deneme. Evet, denemelerden bir tanesi de Tonguç Akademi arkadaşlar. Aynı denemeleri. Bunun içerisinde tabi analiz sisteminin bulunması çok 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 önemli arkadaşlar. Çünkü neden? Analiz sistemi bizim için değerli arkadaşlar. Deneme çözüp bitirmek önemli evet, ama asıl önemli olan deneme çözdükten sonra yaptığımız analizler arkadaşlar ve bu analizler üzerine eksik konularımız üzerine gitmek çok daha önemli. Bu yüzden içerisinde analizleri mevcut ve evet aynı denemeleri tabi 1, 2, 3 birazcık zorluyor sizler arkadaşlar. Yani orta ve ortanın üstü diyebiliriz aynı denemeleri için. Evet, bir diğeri Yayın Denizi tekrar ettiren 3, 5 deneme arkadaşlar. Analiz bunlara mevcut arkadaşlar. Hani Yayın Denizi'nin tekrar ettiren 5'li deneme seti. Tekrar ettiren olması arkadaşlar gerçekten kapsamlı bir içerisinde konu almışlar. Deneme içerisinde kapsamlı bir şey var ve sizlere gerçekten tekrar ettirebilmek, hani önemli konuları gerçekten almışlar ve sizi tekrar ettiren sorular içerisinde mevcut. Ve içerisinde analizin mevcut olması yine çok önemli arkadaşlar. Çünkü çözüyorsunuz, nerede eksiğim var, hangi konuda eksiğim var hemencik buluyorsunuz ve bu da arkadaşlar orta ve ortanın bir üstü olarak söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, Karakök Yayınları var arkadaşlar. Karakök Yayınları 12 deneme. Ben bunu çözmüştüm ve aşırı zor arkadaşlar. Gerçekten zor. Gerçekten Karakök'ün 12'li deneme seti derece isteyenler almalı. Çünkü çok zor. Yani bu saydıklarım içerisinde en zorlarından bir tanesi diyebilirim arkadaşlar. Çünkü netlerinizde bu denemede mutlaka mutlaka düşük olabilir.
Ama üzülmeyin eğer çözüyorsanız. Çünkü ÖSYM bu kadar zorlamaz arkadaşlar. ÖSYM o kadar zorlamazsa, ÖSYM yakın değilse ben niye çözeyim? Arkadaşım sen derece istiyorsan, sen yüksek dereceli istiyorsan, mesela ilk 1000, ilk 5000 istiyorsan bunları çözmek zorundasın birazcık. Evet, gelelim Palme Yayınlarına. Palme Yayınları arkadaşlar içerisinde 5 adet deneme var bunun da ve bu da gerçekten zorlayıcı bir deneme olduğunu söylemeliyim. Bu da gerçekten çok zor bir deneme. Bunu da çözdüğünüzde netlerinizde bir düşüş olabilir arkadaşlar. Bunu da can sıkıntısı yapmayın. Hani genelde orta ve ortanın bir tık üstü ÖSYM'ye yakın denemelerde aslında sizin netlerinizin daha iyi olması gerekir arkadaşlar. Orada düşüş yaşamanız hani biraz sıkıntılıdır ama dediğim Karekök Yayınları, Limit Yayınları, işte bu şimdiki söylediğim Palme Yayınlarında aşırı düşüşler evet birazcık sıkıntı yaratabilir ama 5 netlik, 6 netlik sıkıntı düşüşler neye bağlıdır? Denemenin çok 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 zorluğuna bağlıdır arkadaşlar. Burada tabii ki de kendinizi strese sokmayın. Evet, son vereceğim deneme ise Nitelik Yayınları arkadaşlar. Nitelik Yayınları'nın 5 adet deneme var içerisinde arkadaşlar ve bu da zor bir deneme. Zaten son 3 denemeyi de ben ne yapmışım? Zor seçmişim. Bunlar ne oluyor? Karekök, Palme ve Nitelik arkadaşlar ki Nitelik'te dediğimiz gibi bu da zor bir deneme içerisinde. İçerisinde 5 adet deneme var ve çok zor arkadaşlar. Bunu da söylemem gerekiyor. Bunlar da birazcık derece isteyenler için tavsiyelerim olsun. Evet arkadaşlar, AYT'ye başladık. AYT denemelere başladık. Bundan sonra tyt genel deneme gelecek. Ve bundan sonra da ayt branş denemesiyle ilgili bir video gelecek. Evet, deneme çözmek bu süreçte önemli. Çünkü artık Şubat ayına girdik. Ve bizler de bu ekonomik şartlarda ne yapıyoruz? Alışveriş yapıyoruz. Alışveriş yapıyoruz ama bu aldığımız denemelerin kaliteli olması bizim için çok önemli. Ben de sizler için 12 adet farklı deneme verdim. Evet, yorum yazanlar oluyor. O kadar çok fazla deneme veriyorsun ama işte ekonomik şeyde işte görüyorsun kitap fiyatlarını falan diyorlar. Onları bana değil de başka yerlere söylemek gerek arkadaşlar. Ben araştırma yapıyorum. Hani adı tadı duyulmayan şeylere, kitap, hani onlara para vereceğinize biraz daha kaliteli, incelenmiş, denenmiş, görülmüş şeylere para vermenizi istiyorum arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere. Kanalıma abone değilsen abone olmayı düşün dostum. <laughs> Bana destek vermeyi düşün. Çünkü gerçekten uğraşıyorum, araştırıyorum ve sizler için mücadele ediyorum. Sizleri seviyorum dostlarım. Görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sıkı sıkı çalışmaya devam. Hoşçakalın.